Seçildikten sonra da AK Parti'nin buradaki siyasi temsilcisiyim. AK Parti de iktidar partisi olduğu için senin hastaneyle, sağlık ocağıyla, karayollarıyla ilgili ne problemin olursa, merkezi hükümetle ilgili hangi sorunun olursa ben onları takip edip çözüme kavuşturmak zorundayım. Senin bu dediğin anlamda da biz çevre yollarını bir an önce hayata geçirmek için elimizden geleni yapacağız. Şu anda milletvekilleriyle beraber ortaklaşa çalıştığımız projeler var. Hastanede şimdi göreceksiniz, hemen bir oraya arabaların o kırmızı ışığı kaldırıp arabaların kavşaktan hastaneye dönüşünü vereceğiz. Yukarıdan, üstten. Aynı zamanda bunları sanayinin önünde yeni bir kavşak çalışması yapacağız. En önemlisi arkadaşlar, şimdi ihalesi yapıp onaylanan Diyarbakır yolundan gelirken çöplüğün arkasından girip Adıyaman'a bağlanan ana yol, çevre yolu ihalesi yapıldı, onaylandı. İnşallah 2-3 sene içerisinde burası hayata geçer ve biz artık bundan sonra Diyarbakır tarafından gelen kamyonları şehir içine almadan ana yoldan Adıyaman yoluna, oradan da gene bir çevre yoluyla Urfa yoluna bağlayacağız. Yani kamyonlar şehir içine girmeyecek. Bu sefer Urfa'dan gelen kamyonları da hastanenin arkasından tekrar Diyarbakır yoluna, Tıl Bağdat'ın arkasından Diyarbakır yoluna bağlayan ikinci bir çevre yolu var. Bu çevre yolu hayata geçmeden onun ihalesini yapacaklarını zannetmiyorum. Ama biz gene bastıracağız. Eğer yaptırabilirsek bir 5 yıl içinde onu da devreye alıp tamamıyla kamyonların trafiğe kapatılmış olacak bu yol. İkincisi arkadaşlar, burada kaymakamlıkla konuştuk. Burada EDS sistemini bir an önce hayata geçireceğiz. EDS sistemi nedir? Bu gördüğünüz çevre yolunda 50 kilometreyi geçen her araç elektronik radar sistemiyle plakasına ceza kesilecek. Yani kimse 50'yi geçemeyecek. Bunlar hayata geçene kadar. Arkadaşlar bu konuyla ilgili çalışmalar da bunlar. Daha da yapılacak kavşaklar var. Battı çıktılar. Ondan sonra alt geçitler, üst geçitlerin yapılacağı yerler de var. Ama öncelikle yapılması gereken bunlar arkadaşlar.